Veyahut da sınav icabı belki de genel kültür olarak belki de okumanız gereken bir roman varsa ne yapmak? Araya onu sıkıştırmak. Değil mi? Araya bir 20-25 sayfa bir roman koyup tekrar gene derse çalışmak. Bu da nedir? Dinlenme sayılır. Fakat dinlenme bahanesiyle bak şurası önemli. Asla boş oturma. Boş oturanın içi işlemeyen demir gibi pas tutar. Boş oturursa. Şu da önemli arkadaşlar. Verimli çalışmayı sakın iş üzerine geçirdiğin zamanla ölçüp de bugün şu kadar çalıştım yetişir deme. Çalışmanın neticesine ve öğrendiğine bak. Ya işte bugün 5 saat çalıştım ya işte demek yerine bugün işte ne bileyim fizikten bilmem itme kuvvetini bilmem öğrendim. Yok efendim üçgenlerden bilmem iç açıları öğrendim. Yok bilmem ne. Yani şey olsun. Hani çalışmanızı geçirilen süreyle değil de öğrendiğiniz konuyla ölçün. Evet. Her gün iyi bir eserden yüksek sesle 5-10 sayfa oku. Bu sayede konuşma ve söz söyleme istidadın gelişir. Bak çocuk baştan başlamış. <laughs> Yani elinde kitapla. Evet. Tabii yani yani Risale okuma saatiniz varsa tek başınıza okuyabiliyorsanız tabii ondan yüksek sesle okuyun. Veyahut da fark etmez. Başka bir şeyden yüksek sesle okuyun. Bu ne yapıyor? Konuşma ve söz söyleme kabiliyetinizi geliştirir arkadaşlar. Dikkat et, sözlerin ve yazıların kısa, açık ve manalı olsun. Yani konuşurken de, kendini ifade ederken de, yazarken de öyle uzun değil mi? Uzun öyle 200 satır sürecek cümle kurmak yerine nokta koyup o şekilde meramınızı ifade etmeniz veya işte sözlü anlatımlarda ne diyelim ona, hüküm cümlesi ya da yüklemi kısa tutun. Yani araya şey falan gibi böyle <laughs> uzatmayın yani cümleyi. Evet. Her şeyden evvel ana dilini iyi konuşmayı ve iyi yazmayı öğren. İnsan için en faydalı olanı kendi ana dilidir. Gençliğinde iyi arkadaş kazan. Bak burası çok önemli. Gençliğinde iyi arkadaş kazan. Yaşlılıkta kazanılan arkadaşlık sağlam olmaz. Zira paslı teneke lehim tutmaz. Gerçekten de yani insanın en iyi arkadaşlık dönemleri sizin büyükleriniz anlatır. Askerlik arkadaşlığı mesela. <laughs> Yani değil mi? Hep aradan yıllar geçse bile yani niye? Çünkü işte gençlik sayılır değil mi? Askerlik 20 yaşında askere gidiliyor. Dolayısıyla aslında işte ortaokul, lise, üniversitede veyahut da işte askerdeki arkadaşlık çok daha kalıcı oluyor. Ama sonradan tutulan arkadaşlık pek o kadar sağlıklı olmuyor. Yaşlıların tecrübelerinden faydalan ve tecrübe edilmiş yeniden tecrübeye kalkışma ta ki pişman olmayasın. Yani o yüzden şey de önemli arkadaşlar.
İlgi duyduğunuz alandaki insanların hayat hikayelerini de okumak. Mesela diyelim ki işletmeye şey yapan arkadaşlar, işletmeye merak duyan arkadaşlar, işte bu arada işletmede büyük insanların, onların hayat hikayelerini okuması ne yapar? Onların kazanmış olduğu tecrübeleri kendilerine kazandırır. Veya değişik mesleğin önde gelenlerinin okunması. Kendinden üsttekine değil, kendinden alttakilere bak, rahat edersin. Bu da öyle. Değil mi? Nimette kendinden alttakilere, musibette ne yapacaksın? Kendinden yukarıdakilere bakacaksın. Eğer işte diyelim ki ne diyelim bir parmağın yoksa eli olmayana bakacaksın, haline şükredeceksin. Çalış fakat haris olma. Hırslı insan ciğer bulaşmış eğeyi yalayan aç kedi gibidir. Dilinden akan kanı yalar da bilmez. Arkadaşlar hırs biliyorsunuz sebebi hasarettir. Yani insanın amacına ulaşmasını engeller. İlk başta sanki hırslı olunca sanki ulaşacakmış gibi şeyi karıştırmamak lazım. Azim, sebatı hırsla karıştırmamak lazım. Hırslı adam ne yapar? Çok ani bir hareket yapar ve neticeye ulaşmak ister. Bir hamlede tabiri caizse. Oysa değil mi? Sabırlı insan, azimli insan ne yapar? Hedefine birincide ulaşamazsa pes etmez, devam eder. Ama hırslı insan ulaşamadı mı çabuk vazgeçer. Hedefini kısa yönden elde etmeye çalışır. En son arkadaşlar bitiyor. Rahat zahmette, zahmet rahattadır. Bakın önümüzde iki yol var. Eğer rahat etme hakkını şimdi kullanırsanız, muhtemel ki lisede kullanmışsınız. <laughs> Yani liseyi bitirdiğiniz zaman üniversiteye direkt girmediğinize göre rahat etme hakkınızı kullanmışsınız herhalde lisede. Ne yapıyorsunuz şimdi? O rahat etmenin faturasını, zahmetini şimdi çekiyorsunuz. Peki şimdi ne olacak? Yani rahatı kullandınız, şimdi zahmetini çekiyorsun. Ama şimdi zahmeti şey yapıyorsanız, zahmeti çekerseniz, hem de iyi bir şekilde zahmet çekerseniz, güzel bir üniversiteyi kazanarak ne yaparsınız? Rahat edersiniz. Aynen bu böyle. Hani iki yol devamlı karşınıza çıkıyor. Üniversiteyi kazandınız, rahat etme hakkınızı kullanırsanız bütünlemede zahmet çekersiniz. Değil mi? Oysa derslerde biraz zahmete katlanırsanız, iyi çalışırsanız zamanda bütünlemeye kalmazsınız, yaz tatilini değil mi? Ailenizin yanında veya istediğiniz yerde geçirirsiniz. Pekala, burada sona eriyoruz.
<laughs> Subhanallah. <laughs> Pekala. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İnşallah yarın hocalarımızın tespit ettiği 40 kişiyle biraz daha farklı bir çalışmamız olacak. Öğrenme stilleri diye insanın kendisine göre hangi şekilde dersleri çalışırsa daha iyi, daha verimli olur. İnşallah onlar üzerine şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakayım bir saatimize. Evet. 4'e 12 var. Bence soru falan almayalım. Şey yapalım. Nasıl olsa gene 50'şer kişiyle ayrıca tekrar görüşeceğiz. O zamanlarda devam ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet.